Ne yapıyorsun?
Bunu şekil diliyorum. Ama bunlar dokunabilirsin ama mercimek bozulur. Dokun da bak.
Macera mı bozulur? Nasıl bozulur?
Bak mercimek yeşil, sarı,
Hı hı.
beyaz, beyaz, beyaz,
Bunların adı ne?
yeşil, mavi,
Bunların adı ne?
mercimeler.
Hı, maceralar.
Bunların hepsi mercimek.
Peki bir şey söyleyeceğim sana. Bunlar abinin değil mi?
Abimin.
Abinin maceraları mı bunlar?
O yüzden onun için yaptım.
Sen de bu maceraya ortak mı oluyorsun?
Hı hı.
Şu an ne yapıyorsun?
Şu an düzeltiyorum onu.
Bana bak bana.
Hı.
Seni kameraya çekiyorum.
Hı hı. Bunları da aldık mı?
Evet. Ne yap?
Tamam olacak.
Peki ne yapıyorsun onlarla?
Mercimek tabağı ben düzeltiyorum.
Öpüyorum seni.
Ben de. Dur.